Bu kim şimdi gecenin bu saatinde?
Tahmin et. Tabii ki Kemal. Yine kafayı çekip çekip benimle dertleşmeye gelmiştir.
Gece gündüz bize mi gelecek bu herif ya?
Ne diyeyim hayatım, kovayım mı adamı?
Bir şey deme, açmayalım gitsin, boş ver.
Hayatım. Şimdi biz açana kadar çalacak o zili. Bence ben bir bakayım, gönderip geleyim.
Sana açma dedim.
Hayatım açmazsam sürekli zili çalacak. Bırak gideyim. Dönerim biraz sonra. Hemen geliyorum. Patron hoş geldin.
Geldik de pek hoş gelmedik Tarık Bey.
Hayırdır inşallah.
Vallahi acil konuşmamız lazım seninle.
E, şimdi mi konuşmamız lazım? Yemek yiyorduk da. E, çok mu acil? Hemen mi konuşmamız gerek?
Evet acil.
O kadar acil diyorsun yani. E, o zaman şöyle yapalım. Sen ofise geç, ben oraya geleyim, olur mu?
Bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hayatım, ya önemli bir mevzu varmış da ofise geçmem gerekiyor Kemal'le. Çok özür dilerim. Hemen dönerim, tamam.
Geç patron, otur.
Ne oluyor usta?
Ne gibi?
Ne gibisi var mı ya? Dün senin hatun mankeni yerin dibine sokup sokup çıkartmış be.
Allah Allah, o da gelip sana mı şikayet etti?
Bana şikayet etse iyi, ajanstan aradılar. İki saat geyik muhabbeti.
E ne yapayım abi, doğru düzgün bir kız yollasaydınız. Ne durmayı biliyor, ne poz vermeyi biliyor. Bir de kalkmış Gülay'ın yanında bana sarkıntılık ediyor filan.
Ya ne sarkıntılı ya. Tatlı şey demiş. Bu kadar kıskanılacak, abartılacak bir şey değil ki bu.
Ya benim açımdan da problem yok da Gülay'ı biliyorsun, kız hastalıktan yeni kalktı. Daha toparlayamadı kendini. Hem ayrıca o iyi olsun da ben onun bu kıskançlıklarına razıyım.
Vallahi usta onu bunu bilmem. Bir daha asla çekime falan girmesin. Konuş onunla. Hem bu kadar kıskançlık yapacaksa fotoğrafçı niye eş almış?
Oo usta amma abarttın ha.
Ne abartması? Benimkini görmüyor musun? Bak evde kuzu kuzu bekliyor işte. İşime gücüme karışmıyor.
Hayatım kusura bakma. Kemal'i anca gönderebildim. Biliyorsun adam içtiği zaman çenesi düşüyor.
Olsun, hiç önemli değil aşkım.
Vay! Böyle romantik bir akşam yemeğini mahvedecek ve sen Kemal'e ağzına geleni söylemeyeceksin. Hayret.
Son zamanlarda neyi sakin karşılayıp neye aşırı tepki vereceğimi bilemiyorum. Yani farkındaysan bugünkü talihli de o zavallı manken kızcağız oldu.
Oldu bitti işte, boş ver. Kafana takma. Yapacak bir şey yok.
Bugün o kıza kötü davrandığım ve seni zor durumda bıraktığım için çok özür dilerim aşkım. Ya biliyorsun aslında kıskançlık hiç huyum değildir ama bir an tutamadım işte kendimi.
Hiçbir şey senden daha önemli değil aşkım. Tamam mı? Dert etme.
Biliyorum ama hatalıydım. Yarın tekrar geldiğimde o kızdan özür dileyeceğim.
Sen ciddi misin?
Evet. Gururum dahil hiçbir şey senden daha önemli değil.
O zaman şu yarım kalan işimizi bitirelim mi? Ha? Ne diyorsun?
Ben hazırım.
Ben de hazırım. O zaman şöyle buyurun.
Tamam.
Keyifler nasıl, değil mi?
Harikayım.
Süper. Evet. Hadi bakalım. Dünkü gibi daha yüksek.
Evet. Şöyle ellerim belimde güzel, gayet iyi.
Kolay gelsin.
Sağ ol hayatım, hoş geldin.
Tekrar merhaba Duygucuğum. Dünkü aramızda geçen gerginlikten dolayı çok özür diliyorum senden. Yani sadece kötü bir ruh hali ve gereksiz bir sinir patlamasıydı. Şahsi bir şey olarak algılamanı istemem.
Önemli değil.
Anlayışın için minnettarım sana. Hayatım, ben eve çıkıyorum.
Tamam.
Size kolay gelsin.
Sağ ol bir tanem. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet Duygucuğum, keyifler iyi. Güzel. Bir tane de sert bir ifade görelim mi? Çok güzel. Evet, daha mı hırçın?
Hadi bakalım uykucu. Öğlen oldu, kalk artık. Kahvaltı hazır.
Geliyorum hayatım.